Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün vakti olmayan izleyicilerim için veya elimin altında her zaman hazır bir yemek bulunsun diyen izleyicilerim için muhteşem bir tarif paylaştım. Gerçekten de hayat kurtaran bir tarif, hemen şipşak yemeğiniz hazır olacak. Yıllardan beri yapmış olduğum bir yöntemdir. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarife başlıyorum. Öncelikle bulgurları ıslatmam gerekiyor. Toplamda 2 su bardağı köftelik bulgur kullandım ve 2 su bardağı da sıcak su ilavesi yaptım. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Su çok kaynar olmayacak, yani fokur fokur kaynayan bir su değildi. Çok da ılık olmayacak. Hatta ben derecesini ölçmüştüm. 66 veya 65 dereceydi. Bu uygundur. Ve aradan toplamda 20 dakika geçti. Güzelce karıştırıyorum. Bulgurlar yeterince dinlendi ve şimdi üstüne 1 su bardağı dolusu irmik ilavesi yapıyorum. 4 yemek kaşığı dolusu un ilavesi yaptım ve bir tane yumurta kırıyorum. Toplam 3 çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Şimdi kimyon ilavesi yapıyorum. Aslında bu ölçüler için 1 çay kaşığı kimyon uygundur. Ancak ben kimyonu çok sevdiğim için birazcık fazla kullandım. Ama sizler 1 çay kaşığı kimyon kullanmanız yeterli olacaktır. 2 çay kaşığı karabiber ilavesi yaptım. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Ardından da yaklaşık olarak 3 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Tarifimizin ismi fellah köftesidir. Fellah köftesi derin dondurucuda nasıl saklanır ve derin dondurucudan çıkarttığınızda veya buzluktan çıkarttığınız zaman nasıl pişireceğinizi göstermek istedim detaylı bir şekilde. Gerçekten de bu yöntemle çok kolay olacak. Biz haşlayıp buzluğa koyacağız ve istediğiniz zaman hemen çıkartıp şipşak meyhanesini hazırlayıp afiyetle yiyebilirsiniz. Hiçbir şekilde haşlamanıza gerek kalmayacak. O yüzden çok işinize yarayacak bir tarif olacaktır. Güvenle deneyebilirsiniz.
Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra yanıma bir miktar su aldım. Bu arada şunu önemli belirtmek istiyorum. Bu köfte kesinlikle çok fazla yoğrulmaya uygun bir köfte değildir. Sadece 2 dakika veya 3 dakika boyunca güzelce yoğuracağız. Yanıma da bir miktar su aldım. Lütfen gerekirse su kullanalım. Gerekmiyorsa kesinlikle su kullanmayalım. Ben şimdi yoğurmaya başlıyorum. Çok hafif bir miktar su aldım. Dediğim gibi lütfen öncelikle yoğuralım. Eğer gerekirse birkaç damla, yani ortalama 3-4 yemek kaşığı kadar su kullanabilirsiniz ama dediğim gibi gerekmedikçe lütfen su kullanmayalım. Bu arada dediğim gibi çok fazla yoğrulmaya uygun bir köfte değildir. Sadece 3 dakika veya 4 dakika en fazla yoğurmanız gerekiyor. Şimdi ben yaklaşık olarak 30-40 saniye boyunca yoğurdum. Kontrol ediyorum, baktım toparlanmış mı diye. Evet, yoğuruyorum. Çok kolay bir köfte. Hamuru zaten kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Her evde bulunan malzemeler. Şimdi yuvarlama yapıyorum. Bakın hala toplanmamış. Tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Buraya kadar sadece 2 dakika boyunca yoğurdum ve şimdi hemen bir kıvam testi yapmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir kıvam almış. Artık yoğurma işlemini sonlandırıyorum. Ve artık yuvalama işlemine başlıyorum. Tepsiyi bir miktar unladım ki yapışmasın diye. Ve yanıma da bir miktar su almıştım zaten. Sadece gerektiği zaman ara ara ellerimi ıslatacağım. Benim en çok sevdiğim bölüm burası, şekil vermek. Gerçekten de çok keyifli oluyor. Ama biraz tabii ki de zamanınızı alacaktır. Ortalama yarım saat veya 40 dakika bu işlem sürebilir. Bu nedenle bunun için özel bir zaman hazırlamanız gerekiyor. Gerçekten de çok lezzetli olacak. Finalde de zaten detaylı bir şekilde sunumunu yaptım ve gösterdim. Eminim her zaman yapacağınız bir tarif olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde şeklini veriyorum. Bu işlem çok basit. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Normalde fellah köftesi misket büyüklüğünde oluyor. Hatta birazcık daha büyük oluyor. Ancak misket büyüklüğünden birazcık daha küçük yaparsanız kesinlikle daha da lezzetli olacaktır. Tabii ki de daha küçük yapıldığında birazcık daha vaktinizi harcayacaksınız. Ama kesinlikle daha lezzetli oluyor. Sizlere tavsiye ediyorum. Veya tabii ki de isteğe bağlı daha da büyük yapabilirsiniz.
Çok işinize yarayacak bir tarif olacaktır. Özellikle okuldan gelen çocuklarım için eğer evde yemek yoksa hemen buzluktan çıkartıp meyhanesini hazırlayıp sadece 5 dakikanın içerisinde servis ediyorum. Gerçekten de işim çok kolaylaştırıyor. O yüzden de vaktim olduğu zaman çokça yapıp hemen bu yöntemle buzluğa koyuyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz ve her zaman yapacağınız bir tarif olacaktır. Hem de çok sağlıklı, bulgur çok sağlıklı, lezzetli, şifalı ve doyurucu. O yüzden güvenle yapabilirsiniz. Çok kısa bir süre içerisinde tamamına şekil verdim. Gerektiğinde azar azar ellerimi ıslatarak yuvarlama işlemine devam ettim. O yüzden sizler de yanınızda mutlaka bir miktar su bulundurun. Ama çok da fazla ellerinizi ıslatmayın. Bu sefer de yuvarlama işlemi zor olabilir. Şimdi hemen haşlama işlemine başlıyorum. Fokur fokur kaynayan suyun içerisine bir çay kaşığı dolusu tuz ilavesi yaptım ve tuzu güzelce karıştırdım. Ardından köftelerin üzerine bir miktar kaynar su ilavesi yaptım. Böylelikle tencerenin içerisine hepsini kolaylıkla alacağım. Köftelerin tamamını tencereye aldım. Şimdi 8 veya 10 dakikanın içerisinde bu köfteler pişecektir. Lütfen dikkatli olalım. Çok fazla yüksek ateşte olmayacak, çok da düşük ateşte olmayacak. Şu anda ocağın en büyük gözünde orta ateşte kaynamaya bıraktım. Yani kaynadıktan sonra 8 dakika veya 10 dakikanın içerisinde köfteler pişecektir. Lütfen dikkatli olalım. Ara ara da tabii ki de tadına bakarak da bu kontrolü sağlayabilirsiniz.
Su kaynadıktan 8 dakikanın içerisinde köfteler pişti ve şimdi hemen bir süzgece aldım. Daha hızlı bir şekilde soğutmayı sağlamak için böyle geniş bir tepsiye aldım. Ve artık köfteler tamamen soğudu. Şimdi hemen böyle bir saklama kabının altına buzluk poşeti koydum. Buzluk poşetlerini tekrardan kullanacağız. Bu nedenle lütfen yırtmayalım. Hemen köfteleri diziyorum. Birbirine değdirmezseniz daha iyi olacaktır. Şu anda tabii ki de herkesin buzluk performansı farklı. Bazı buzluklarda değse bile hiç fark etmiyor. Çok kolay bir şekilde birbirinden ayrılabiliyor. Ama bazı buzluklarda ayrılmayabilir. O yüzden mümkün olduğunca birbirine yapışmaması daha iyi olacaktır. Her katmanına, köftelerin her katmanına mutlaka buzluk poşeti seriyorum. Bu önemlidir. Köftelerin tamamını saklama kabına aldıktan sonra üstünü kapatıp hemen buzluğa kaldırıyorum. Bir gece boyunca buzlukta bekleteceğim. Bu arada yan taraftaki gördüğünüz köfteleri de ben yine bu süreçte tekrardan yaptım. Buzluğa koymak için bugün <laughs> vaktim vardı. Biraz daha yapmak istedim. Gerçekten de çok işe yarıyor. Zaten denediğiniz zaman, tadına baktığınız zaman çok beğeneceksiniz ve sizler de her zaman bu şekilde boş zamanlarınızda bol bol yapacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi köfteler yapışsa bile birbirlerinden kolaylıkla ayrılabiliyor. Şu anda burada 4 kişiye yetecek kadar fellah köftesi var. Ama ben bir kişilik servis açacağım, göstereceğim sizlere. Çünkü genelde buzluktaki köfteyi okuldan gelen çocuklarım için hemen yapıyorum. Gerçekten de çok kolay ve pratik oluyor. Haşlamaya gerek kalmıyor. Hemen yemeğin meyhanesini yapıp servis edeceğim. Sadece 10 dakikanın içerisinde. Evet, bir kişilik porsiyon ayırıyorum ve geri kalanını da üstünü güzelce kapatıp buzluğa kaldıracağım. 2 ay içerisinde tüketmenizi tavsiye ediyorum.
Ve hızlı bir şekilde yemeğin meyanesini hazırlıyorum. Yarım soğan yeterli olacaktır. Ben mor soğan kullandım. Evde mor soğan olduğu için beyaz soğan da tabii ki de kullanabilirsiniz. Soğanları ince ince doğradım. Bir diş de sarımsak doğradım. Soğan miktarını artırabilirsiniz. Dediğim gibi şu anda sadece bir kişilik hemen bir servis açacağım. O yüzden malzemeleri az kullandım. Hemen işten geldiğiniz zaman kendinize şipşak hazırlayabilirsiniz. Veya evde yemek yoksa kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Ortalama 4-5 yemek kaşığı zeytinyağı ilavesi yaptıktan sonra yüksek ateşte bu soğanları güzelce soteleyeceğim. Domatesleri soteledikten sonra 1 çay kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı biber salçası ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Salçalar yeterince kavruldu ve hemen üstüne yarım su bardağı soğuk su ilavesi yaptım ve karıştırıyorum. Soğuk su ilavesi yaptıktan sonra şu anda bu sosun kaynamasını bekleyeceğim. Altını kısacağım. Ortalama 1 dakika veya 30 saniye boyunca güzelce kaynatacağım. Eğer isterseniz bu su oranını birazcık daha arttırabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Daha da sulu bir fellah köftesi yapabilirsiniz. Ve hemen köfteleri de ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum narin bir şekilde. Bu arada isterseniz bir miktar daha su ilavesi yapabilirsiniz. Çünkü ben ilave edeceğim ortalama 2-3 yemek kaşığı kadar. Sadece 2 dakika ocakta kalması yeterli olacaktır. Veya birazcık daha su ilavesi yapalım. İçindeki buzların tam çözülmesi gerekiyor. 2 dakika veya 3 dakikalık bir süreç olabilir. Lütfen kontrollü olalım. Ve baharatlarını ilave ediyorum.
Ve artık yemeğimiz hazır. Gerçekten de muhteşem oldu. Sadece 10 dakikanın içerisinde, buzluktan çıkarttıktan 10 dakikanın içerisinde hemen bu tabağı hazırladım. Gerçekten de muhteşem oldu. Şimdi hemen üstüne bol miktarda limon sıkıyorum. Biliyorsunuz bulgura limon çok güzel yakışıyor. Bol bol limon sıkabilirsiniz. Ben yarım limon sıktım. Özellikle diyet yapan izleyicilerim bol limon kullanabilirler. Ve şimdi hemen maydanozu ilave ediyorum. Yine bol miktarda limon sıkacağım. Tarifime çok güveniyorum. Bu yöntemi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İşten geldiğiniz zaman veya ani durumlarda hemen buzluktan çıkartıp 10 dakikanın içerisinde yemeğiniz hazır olacak ve de çok lezzetli olacak. Kesinlikle bol limon ve bol maydanozla servis etmenizi tavsiye ediyorum ve tabii ki de olmazsa olmazı yanında bol miktarda yoğurt ile. Gerçekten de çok lezzetli oldu. Bol limonlu, yanında yoğurt var ve bol maydanozla muhteşem bir uyum oluyor gerçekten de. Denediğiniz zaman çok beğeneceksiniz ve eminim yıldız tarifiniz olacaktır. Boş zamanlarınızda bol bol yapıp buzluğa atacağınız bir tarif olacaktır. Bunun garantisini yine her zaman olduğu gibi veriyorum. Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.